Erkek var ki kadına düşer mi? Bayana düşer mi?
Yapılmalı.
Neden?
Çünkü ülkede herkes kadın haklarını savunuyor. Kadınlar eşittir diyor. Hatta şu anda biraz daha üstünlükleri de var. Madem öyleyse kadınlar da askerlik yapmalı.
Bu ülkede kadın olmadığında ne asker olur, ne vatan olur, ne millet olur. Çünkü kadınlardır, annedir, dünyaya getiren askerleri.
Evde yapıyorlar bayanlar zaten askerlik kadını.
Haberim Olsun YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte halkımıza kadınlara zorunlu askerlik yapılmalı mı yapılmamalı mı adlı sorumuzu yönelteceğiz. Merhabalar. Acaba kadınlara zorunlu askerlik yapılmalı mı yapılmamalı mı?
Yapılmamalı. Yapılmamalı.
Peki neden?
Neden? Erkek var ki kadına düşer mi? Erkek var ki kadına düşer mi? Bayana düşer mi? Bayan silah aldığı zaman olur mu?
Yani yaklaşık rakamlarda kadınların nüfusu da fazla. Erkekler de altı aylık askerlik yapmak istemiyor.
O zaman o erkekler iki katı fazla savaşacak.
Savaşmak istemiyorlar ama.
Yeri geldiği zaman savaşacağız. Memleketimiz için, yerimiz için, toprağımız için, bayrağımız için savaşmalı.
Merhabalar, isminiz neydi acaba?
Ben Ayşe Şahin.
Ayşe Hanım, acaba kadınlara zorunlu askerlik yapılmalı mı yapılmamalı mı?
Kadınlara zorunlu askerlik yapılmamalı. Şu sebepten yapılmamalı. Kadınlar zaten erkekleri yetiştiren ebeveynler. Bir kadın bir erkeği topluma, vatana, millete kazandıran aslında kadınlardır. Bu ülkede kadın olmadığında ne asker olur, ne vatan olur, ne millet olur. Çünkü kadınlardır, annedir, dünyaya getiren askerleri. Ee, anneler çok özeldir. Zaten kadınlar yeterince bu ülkenin eli ayağı olmuş. Askerliği biz erkeklere bırakıyoruz ve kesinlikle kadınlar yapmamalı.
Merhabalar, isminiz nedir?
Ender.
Ender Bey, bugün size bir sorumuz var.
Buyurun efendim.
Kadınlara zorunlu askerlik yapılmalı mı yapılmamalı mı?
Bence yapılmalı.
Neden?
Çünkü ülkede herkes kadın haklarını savunuyor. Kadınlar eşittir diyor. Hatta şu anda biraz daha üstünlükleri de var. Madem öyleyse kadınlar da askerlik yapmalı.
Sizce kaç ay yapmalılar?
Erkekler ne kadar yapıyorsa onlar da o kadar yapmalı.
Eşitliği savunuyorsunuz.
Tabii ki sonuna kadar kadın erkek eşitliğini savunuyorum.
Merhabalar, isminiz nedir?
Fatma.
Fatma Hanım, bugün size kadınlara zorunlu askerlik yapılmalı mı yapılmamalı mı?
Yapılmalı. Evde yapıyorlar bayanlar zaten askerlik kadını.
Ama şu anki gençler altı aylık askerliği bile yapmıyorlar. Sizce kadınların da askerlik yapıp vatanımıza yararlı olması gerekmiyor mu?
Erkek dururken bay, bayanlara gerek yok.